Ağrı her zaman önemli aslında ama her ağrı olduğunda e, bunu bir hastalık olarak yorumlamak tabii ki mümkün değil, doğru da değil. Yani herkes de hayatının bir döneminde ağrı olabilir. Biliyorsunuz bir halı saha maçına çıkarsınız. Normalde spor yapan bir insan değilsinizdir. Nereden o maça çıktım dedirtecek kadar çok ağrı olabilir bacaklarınızda, kalçalarınızda. Ne zaman önem vermemiz lazım? Tabii şöyle özetleyebiliriz. Ağrı çok önemli bir bulgu. Yani ağrı aslında her zaman önemsenmesi gereken bir bulgu. Hepimizin hayatında ağrı yaşadığımız dönemler olabilir ve bunların hepsi bir hastalık anlamına gelmez.
Evet.
Yani ne zaman önemsememiz lazım ağrıyı?
Biz ne zaman korkalım hocam? Biz ne zaman doktora gidelim?
Her ağrıdan korkmayacağız. Ne zaman doktora gideceğiz?
Evet.
Şu zaman önemli. Yani bir ağrı, yük veriyoruz bacaklarımıza mesela. Yük verdiğimiz zaman ağrı olmaya başlıyor. Bu önemli. Bundan daha önemlisi belki de yük vermeden de olan ağrı.
Hı hı.
Ee, ve tabii ki ağrıya bazı bulguların eşlik etmesi çok önemli. Mesela e, dizde kilitlenme olması. Bu ne demektir? Dizi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Engel olan bir şey olduğunu fark ediyorsunuz. Dizinizde bir şişme var ya da ısı artışı var. Dizinizde boşa kaçma gibi bulgular var. Bu zaman bu hallerde ağrıyı önemsemek lazım.